Canlar, dostlar, kardeşler, ne haber? You are the Judge oyunumuza devam ediyoruz.
Beni dijile, işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Sis gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklama. Yok olur kombinin 11'i görmeden. Çok çevik Porsche der tam ekip yol verin işin sonu Dijipin, Dijipin, Dijipin.
Oyun çok hoşuma gitti benim ya. Bir de bugünkü bakacağımız dava Marcus Marshall ve Eric Dale cinayet davası. Bakalım abi. Bayılırız cinayet davalarına. Hükümet bir sonraki davanızda yer alan cinayet şüphesi için olay yerini araştırmanızı istiyor. Tamam. Sosyal medya, yani herhangi bir şey yok sosyal medyada. Tamam. Cinayeti bir araştıralım abi biz. Onur Keskin hoş geldin. Aleykümselam. Onur, şu anda müzik sesi geliyor mu? Şimdi abi olay yerine bir gidelim bakalım. Ne durumda? Evet. Biz bir hakimiz bu oyunda. Böyle bir dava var. Ne olmuş abi? Bakalım. Tutanak bilgisi. Açıklama. Olay yerinde kanlı bıçak üzerinde iki farklı kişiye ait parmak izi belirlendi. Parmak izi analizi için gönderilen laboratuvardan gelen sonuçlarına göre parmak izlerinin Marcus Marshall ve Eric Daly'e ait olduğu belirlenmiştir. Bıçağın üzerinde yer alan kan izleri ve etrafa yayılan kanlar bize cinayetin işlenme şekli hakkında bir fikir verebilir. Eyvallah Onur. Ya bugün onda yapacak bir şey yoktu, o yüzden açmadım onu. Bu oyun da güzel. Şimdi abi ikinciye bakalım. Kasa açılmış. Kasa açıldıysa yani şifreyi bilen biri açmıştır. Çünkü herhangi bir zorlama işareti yok. Bu da gösteriyor ki eğer ölen kişinin kasasıysa bu, cinayeti işleyen kişi bunun tanıdığı biri. Olay yerinde yer alan para kasasının içi boş bulundu. Ayrıca gözle görülür herhangi bir zorlama veya hasar mevcut değildir. Kasa muhtemelen şifreyi bilen bir. Batan ben dediğim gibi.
Geliştirsin Onur. Yani bu düşünce tam şey. Para harcayan insan düşüncesi. Herkes para basıyor, gidiyor, geçip gidiyor. Sen geride kalıyorsun böyle. Sen de diyorsun ki sürekli seni para basmaya teşvik ediyor oyun. Yani buna kesinlikle kanma. Yavaş yavaş geliştirsin. Ki ileride atıyorum oyuna kaç ay oldu başlayalı da 4 veya 5 ay sonra oyundan sıkılmaya başlayacaksın. Ondan sonra diyeceksin ki ulan diyeceksin keşke o kadar para basmasaydım. Lanet olsun diyeceksin. Ama para basmadan oynarsan sadece zevk alırsın. Herhangi bir günde sıkıldığında bırakıyorum lan der bırakırsın. Kasa muhtemelen şifreyi bilen bir kişi tarafından açıldı. Kasanın sahibinin yakınlarının belirttiğine göre kasanın içerisinde yüklü miktarda nakit bulunmaktadır. Haydi. O para gitmiş. Para gitmiş abi. Polis sen oraya nasıl geçtin? Burada yerde ipuçları vardır ya. 3'e bakalım abi. Cam kırık. Cam dışarıya doğru kırılmış. Muhtemelen içeriden bir şey fırlatılmış dışarıya doğru. Eğer dışarıya bakarsak belki bir ipucu bulabiliriz. Açıklama. Polis tutanağı. Olay yerinde odada yer alan pencerenin kırık olduğu tespit edilmiştir. Kırılan cam parçaları üzerinde herhangi bir kana rastlanmamıştır. Ek olarak yapılan inceleme doğrultusunda camın sert bir çarpma sonucu kırıldığı düşünülmektedir. Taş, metal ve benzeri herhangi bir obje ya da sert bir insan darbesi buna sebep olmuş olabilir. Tamam abi. Biz bir avukatlar da dinleyelim. Ayrıl. İzleyen varsa beraber çözelim. Biz direkt avukatlarla görüşeceğiz şimdi. Davalı avukatı. Söz verildi, konuş. Müvekkilim tüm suçlamaları reddetmektedir. Olay günü eve geldiğinde hırsız ile ev arkadaşının boğuşma seslerini duyduğunu ve odaya girdiğinde ise arkadaşının yerde hareketsiz yattığını görmüştür. Arkadaşı. Yani o zaman ev arkadaşınındı. Hırsız ise onu görmesiyle birlikte camdan kaçtığını gördüğünü ve kaçarken de bıçağı düşürdüğünü belirtmektedir. Tamam. Otur hacı. Davacı avukatı bakalım ne diyecek. Müvekkilim hırsızlık yaptığını kabul etmiş ve bunun için hüküm giymiştir. Tamam. Fakat cinayet suçlamasını reddetmektedir.
Cinayeti işleyen kişinin kendisi olmadığını iddia ediyor ve cinayet silahı bıçakta yer alan bir diğer parmak izine sahip olan Eric Daly'nin cinayeti işlediğini belirtmektedir. Vay abi ya. Ortada bir üçüncü kişi daha çıktı. Hırsız çıktı. Sayın Hakim, müvekkilim hırsızlık suçu için eve girdiğini kabul etmiş ve bunun cezasını çekmektedir. Bu da iyi niyetinin bir göstergesidir. Bu durumu dikkate almanızı rica ederiz. Yani ama onu konuşmuş olabilirler. Mesela sen sadece hırsızlığını kabul et. Suçun biraz daha hafifler. Diğerini de onun üzerine yıkarız gibisinden bir şey yapmışlardır. Şimdi. Sessizlik. Dava başlıyor. Gençler. Şu dava dosyasını biz bir inceleyelim abi. 29 yaşındaki adam odasında ölü bulunuyor. İhbarı gece 12 sularında polise yapan kişi aynı evde yaşadığını en yakın arkadaşı Eric Daly. Polis eve geldiğinde odadaki kasanın açık olduğunu ve içerisinin boş olduğunu rapor ediyor. Kişinin öldürüldüğü bıçak ise pencerenin altında bulunuyor. Bıçağın üzerinde iki kişinin parmak izine rastlanıyor. Birisi en yakın arkadaşı Eric Daly, diğeri ise hırsız Marcus Marshall. Marshall'ın parmak izi. Görgü tanığı olan komşu pencereden birisinin atlayıp kaçtığını gördüğünü belirtiyor. Abi şimdi hırsız bıçak zoruyla adamı tehdit etmiş. Kasayı açtırmıştır. Sonra da yüzünü gördüğü için adam bıçaklamıştır. Tam kaçarken de bizim arkadaş içeriye girdiği için bıçağı da yere fırlatıp camdan kaçmıştır. Arkadaş da hemen bıçağı alıp yani refleksle parmak izini bulaştırmış olabilir. Şöyle şu senaryo da olabilir. Hırsız tam girmiş bıçağı çekmiştir. Adam kasayı açmıştır. Onda arkadaşı girmiştir. Hırsız panikleyip bıçağı bırakıp kaçmıştır. Arkadaşı bıçağı alıp adamı bıçaklayıp paralar almıştır diyeceğim ama orada bir boğuşma olması lazım arkadaşıyla. Tamam. Olay yerinde bulunan objelerin bilgisini içerir. Tamam.
Güvenlik kamerası yokmuş. Parmak izi iki kişiye ait cinayet silahı bulundu. Cinayet silahı olan bıçak evde bulundu. Tamam. Kanıtlar onlar. Kasa. Para kasasının içerisi boştu. Davacı ve davalının parmak izleri mevcuttu. Oo. Oldukça çok zor bir dava abi bu. Şimdi notlara bir bakalım. Davacı. Mahkeme davranışları kayıtsız. Niye bu? Avukat değil mi ki bu? Genel davranışları gergin. Kıyafeti özensiz. Saygılı, endişeli, özensiz. Bu hırsız olan mıydı? Hacı, davalının cinayeti işlediğini niye düşünüyorsun? Söyle bakalım. Hırsızlık için eve girdim. Tamam. Sonrasında John beni fark etti ve boğuştuk. Yani yatak falan dağınıktı, bir boğuşma izi vardı. Tamam. Yanımda olan bıçağı çıkarmama hiç fırsat yoktu ve hep cebimdeydi. Kapı açılma sesi duydum ve John'un yere hızlıca ittim. Tamam. Yatağın hemen önünde kavga ediyorduk. Hızlıca pencereden kaçtım. Bu sırada cebimde bıçağın olmadığını fark ettim. Bıçağı da düşürmüş olmalıyım ve Eric Daily'nin bıçağı alarak kullanarak cinayeti işlediğini düşünüyorum. Çünkü bıçakta ikimizin de başka parmak izi yoktu. İkimizinkinden başka. Olay yerinde yer alan kasadan ne aldınız? Evde herhangi bir şey almak için vaktim olmadı. Kasaya dokunmadım bile. Ben evden kaçarken kasanın kapağı kapalıydı. Kasanın kapağı kapalıydı. Arkadaşı onu öldürdü. Nasılsa suçu üzerine atabilecek birini bulmuştu ve parayı da aldı. Çünkü yine nasılsa suçu üzerine atabilecek biri vardı. Ben böyle düşünüyorum. Vay abi ya. Boğuşma sonrasında John'u odanın neresinde bırakıp kaçtım. Kapının önünde. Ve daha sonrasında da Eric Daily'nin peşime düşeceğini düşünerek hızlıca pencereden kaçtım. Evden kaçtığında herhangi bir yerin boğuşma sırasında yaralandı mı? Olayın neden olduğu adrenalin nedeniyle başta hiçbir şey hissetmedim. Tamam. Evden uzaklaştığımda kolumda bir ağrı hissettim ve kontrol ettiğimde bir kesik vardı. Muhtemelen bir yere sürtmüş olmalıyım.
Cama mı sürttü acaba ya? Bilemedim ki. Erik. Konuş. Bıçakla neden parmak izin vardı Erik? Söyle bakalım. Kapıdan içeri girip boğuşma sesini duyunca odaya doğru panikle ama hızlı bir şekilde ilerledim. Tamam. O sırada pencereden kaçmaya çalışan birisini gördüm. John yerde yatıyordu. Elindeki bıçağı kaçarken yere düşürdü ve ben de bıçağı alıp kendimi ve John'u korumak istedim. Geri gelebileceğini düşündüm. Odada yer alan kasayla ilgili ne söylemek istersin Erik? Olayın şokunu atlatıp John'un yanına ilerlerken kasanın ağzının sonuna kadar açık olduğunu ve içerisinin boş olduğunu gördüm. John'u gördüğümde ne durumdaydı? John cam kenarında hareketsiz yatıyordu. Yan çevirdim ve o sırada sırtından akan kanları gördüm. Camın önünde. Ama camın önünde kan yoktu ki abi. Dehşete kapıldım Sayın Hakim. Arkadaşımı o halde görmek ama toparlanmam gerekti. Soğukkanlılığımı korumaya çalışıp ona yardım etmek adına nefes alıp almadığını kontrol ettim ve direkt olarak polisi aradım. Geçmişte bazı kötü niyetli insanlara borçlandım ve borcumu en kısa zamanda ödememi istediler. John'un da bana geçmişten kalan yaklaşık 10.000 dolar borcu vardı. Bu borç üzerine bir tartışma yaşadık ve fakat sanıldığı kadar büyük bir tartışma değildi. Birlikte yaşadığımız insanlarla zaman zaman yaşayabileceğimiz sıradan bir olaydı. Adam bir de borcu varmış abi. Tamam lan otur. Oğlum sen işledin gibi mi geliyor? Çünkü pencerenin dibinde yatıp kanlar içinde diyor. Çevirdim. Her tarafı kan içinde diyor ama pencerenin önünde kan yoktu. Tanık. Andre Roman. Polis memuru mu acaba? Ya da şey. Komşu komşu tamam. Olay saatinde ne gördüğünü anlatır mısın hacı? Sigara içmek için balkona çıkmıştım. Tam o sırada yan evde bir bağırış sesi duydum. Sonrasında irkildim ve elimdeki çakmağı yere düşürdüm. Ardından kafamı uzatıp baktığımda birisinin camdan atlayıp hızlıca uzaklaştığını gördüm. Bağırış sesleri duymuş, sonra adam camdan aşağı atlamış.
Gece saatiydi ve yani camdan atlayan kişinin elinde bir bıçak gördünüz mü dedik. Gece saatleriydi ve etraf oldukça karanlıktı. O sebeple pek bir şey göremedim. Anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı hacı? Hayır. Tüm söyleyebileceklerim bu kadar. Pek bir şey çıkmadı abi tanıktan. Tanık Kalorin. Kalk kız. <clears throat> John ve Eric Daly arasındaki ilişki hakkında bize ne söyleyebilirsin? Birkaç yıldır aynı evde birlikte yaşıyorlar. John ona çok değer verirdi. Niye? John ve en yakın arkadaşı sık sık kavga ederler miydi? Geçmişte büyük çaplı kavgalar ettiler fakat sık sık ufak kavgalar da ediyorlardı. Fakat ardından hemen barışırlardı. Vay abi ya, hep ipin ucu bağlanıyor ya. Gençler, izleyen arkadaşlar, sizce kim öldürdü? Buraya kadar tahmin edin bakayım. John'un kasasında ne olduğu hakkında bilginiz var mı? John ile yakın zamanda evlenmeyi planlıyorduk. Çok üzgünüm. Özür dilerim. Dediğim gibi yakın zamanda evlenecektik. Bu sebeple nakit para biriktiriyordu. En son kasasında 9.000 dolar para bulunuyordu. Herifin 10.000 dolar borcu vardı değil mi? Aynen. En son 9.000 dolar bulunuyor derken hacı. Kız sen de bunun içindesin. İkiniz bir olup parayı çarptığınız adamda mı öldürdünüz oğlum? Dosyayı inceledik. Dosyaları incele. Nasıl da inceledik işte. Burada kaçırdığım bir şey var mı? Cam kırıkları. Kırık cam parçaları. Üçüncü kanıt. Yerde cam parçaları. Abi olay yerini bir daha görebilir miyim acaba ya? Göremem ki ya. Bak adam camın önünde diyor ama kan burada. Ya buraya yatmış, kan akmış. Bence arkadaş suçlu gibi abi. Siz ne diyorsunuz? Kanıt.
Yasa ne diyor bakalım. Madde 248. Bir kişi kasten başka bir kişinin ölümüne neden olursa cinayet suçu işlemiş olur. Tamam. Cinayet suçu din, dil, ırk gibi herhangi bir nedenle ayrımcılığa uğramasının da bir sonucu olarak kabul edilirse suç daha ağır bir ceza ile cezalandırılır. 3. Cinayet suçu canavarca bir hisle ve tasarlayarak işlendiyse 18 yıldan başlar ve 100 yıla kadar artırılabilir. Yani burada birinci maddeye uyuyor arkadaş. Sadece cinayet işlemiş yani herhangi bir dil, din, ırk yok veya canavarca yok. Gençler hiç yardımcı olmuyorsunuz ya. Şurada bir 9000 fakat geçmişte büyük çapta John. Olayla ilgili araştırma yapan polisler yakın zamanda John ile hararetli bir kavga yaşadığınızı raporda belirttiler. Bu kavganın sebebi nedir? Abi ben arkadaşı cinayeti arkadaşı işledi diyorum ya. Hırsız değil bence. Siz ne diyorsunuz? İhbarı gece 12 sularında polise yapan kişi evde yaşadığı en yakın arkadaşı Erik. Gece 12'de. Şimdi şu görgü tanığı ne diyordu abi? Sigara içmek için olay saatinde ne gördün? Sigara içmek için balkona çıkmıştım. Tam o sırada yan evde bir bağırış sesi duydum. Gece saatleriydi ve etraf karanlıktı. Yani herhangi bir saat vermemiş. Davacı davalı. Davalı suçlu abi. Adam arkadaşı suçlu bence. Karar veriyorum. Fazla uzatmayın. Karar abi. Gençler. Davalıya hapis cezası veriyorum. 10 yıl. 10.000 dolar çaldıysa 10 yıl hapis cezası veriyorum. Kapanmıştır abi. Ne diyorsunuz? <laughs> <laughs> Ulan inşallah yanlış karar vermedik lan. <laughs> Bakalım. Ayrıl abi. Hükümet evsizlerin hapis cezasına çarptırılmasını sağlayan bir yasa tasarısı üzerinde çalışıyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? Evsizlerin hapis cezasına çarptırılmasını sağlayan. O ne lan? Abla hoş geldin. Aleykümselam. Abi şimdi bir şey soracağım. 2 dakika var mı acaba? Tabii tabii sor. Abi evsizlere hapis cezası verilir mi? Adam evsiz demek ki. Öyle şey mi olur? Tamam. Kobar'da İstihbarat Teşkilatı Kyle Number. Görevi kötüye kullanma davası. Ona da bakarız kardeş. Şimdi davaya bakacağım abi. Tamam. Herhangi bir uyarı gelmemiş. Bildik mi? Tamam. Doğru karar vermişiz. Şeye hatta şuradan okuyayım ben size. Aynen. Merhaba, merhaba efendim. Umarım yorgunluğunuzu atabilmişsinizdir. Karar vermenin son derece zor olduğu bir davaydı. Kararınız basın kurumları ve sosyal medyada çok fazla konuşulmadı. Sanırım kafa karıştırıcı bir davada çok göz önünde olmamak sizin de daha iyi olmalıdır diyor. Tamam abi.